Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten harika aşkı görüntüleri geldi. Gördüğünüz gibi onlar yine samimiler, çok yakınlar. Hemen bu sevgilileri, yani sevimli çiftimizin fotoğraflarını sizlerle paylaştık. Ee, e, Hazal Subaşı Erkan Meriç'i çok sevdiğini ve onun kalbine aşık olduğunu söylemiş. Herkes Erkan Meriç'in kalbini çok sever. Çok iyi kalpli, çok e, iyi bir insan. Her zaman yardım yapıyor. Arkadaşlar, onlardan gelecek olan yepyeni hareleri, kareleri, harika bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.